Hepinize sevgi dolu, saygı dolu, sosyal mesafeli günler diliyorum efendim. Bugünkü konuşmamı bazı mağdur ve mağrur kardeşlerim adına yapmak durumunda kaldım. Böyle bir açıklamayı koronalı günlerde tüm gezegenleri etkisi altına almış bir dönemde gerçekten yapmayı hiç doğru bulmuyorum ama gerekli açıklamaları halkımızla paylaşmamız gerekiyor. Bazı arkadaşlarımızın aldığı maaşlar dizinize gözünüze dursun diyorum efendim. Yani kimisi 4, kimisi 5, kimisi 10 maaş alırken neden insanlar bu maaşları konuşuyor gerçekten anlamıyorum. Yani bu kadar korona mevzusu varken neden bu konu? Tabii ki bunun dış bir oyun olduğunun farkındayız ve bu konularda tabii ki bir açıklama getireceğiz. Ama ilk önce bir arkadaşımızdan bahsetmek istiyorum. Bu kardeşimiz tüm gezegenler arası birincilikleri almış, insanları kündeye getirmiş, yere gelmiş, yaratıkları yenmiş bir kardeşimizdir. Bu kadar başarılı bir kardeşimize ekonomide önemli bir görev vermemiz neden insanları şaşırtıyor, farklı maaşlar alması neden üzüyor? Gerçekten anlamıyorum. Bu kadar yaratığı kündeye getiren bir insan neden ekonomiyi kündeye getirmesin dedik ve böyle bir strateji uyguladık. Bize güvenin diyorum. Diğer bir konumda denetçi beyin farklı kanalları denetlerken, yayınlar denetlerken işte kısıtladığı yönünde. Tabii ki kısıtlamıyoruz. Böyle bir kaygımız, böyle bir niyetimiz yok. Ve farklı maaşlar aldığı için insanlar şaşırıyor. İşte farklı maaşlar alıyormuş, farklı işler yapıyormuş. Bizim kardeşlerimizin bu kadar yetenekli, bu kadar bilgili, bu kadar vizyonlu ve misyonlu olması gerçekten bizim için çok mutluluk verici bir şey. O yüzden insanlarımız da şaşırmasın. Bunlar tabii ki alacaklar efendim. Ya bunlar almayacak da kim alacak? Biz kriptonun başına gelmeden önce kriptonun ne halde olduğunu biliyoruz. Bu kriptonun üzerinde oynanan oyunların olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Dünyadaki Süpermen'in bizim üzerimizde ne kadar konuştuğunu farkındayım. Bir laf çıkarmış. Jüpiter'den Mars'a, Venüs'ten Kars'a, kriptonlar, kriptonlar yerin dibine diye. Ya dedim ayıptır ya. Ya ayıptır ya. Bu bir federasyonlar arası bir oyundur. Bizi Ender'in oyuna getirmeye çalışıyorlar, gelmeyin diyorum. Halkım kendine gelin. Biz vergileri yalıp yutarken biz bunları boşuna mı harcadık? Kripto ne haldeydi? Ben neden bunların bu kadar konuşulduğunun farkındayım. Biz tayt yasasını çıkardığımızdan beri, süpermenler tayt giyemediğinden beri bunlar oluyor. Ben bunun farkındayım. Ben bu oyuna gelmem. Ve ayrıca biz gelmeden önce nasıldı Kripton? Sorarım size. Yani görüntüler burada da gezdirin kardeşim. Yani etrafı çöp doluydu. Biz ne yaptık? İlk önce çehremizi yeniledik, temizledik, pürüpak ettik. Daha sonra ne yaptık? Yollar yaptık. Gezegenler arası kimse nereye gideceğini bilmez, nasıl gideceğini bilmez. Biz şu an Kripton'dan Venüs'e tam 2,5 saate gidiyoruz. Neptün tam 2 saat efendim. Şu an bir dünyalı Mars'a daha kaç ayda gidiyor? 3 ayda anca gidebiliyor. Ya biz görüyorsunuz, biz nereden nereye getirdik bu memleketi ya? Ya ayıptır kardeşim ya. Biz nereden nereye getirmişiz bu memleketi? Yapılanlara, konuşmalara bakın ya. Ya şu koronalar günlerde gerekti. Tövbe estağfurullah demek istiyorum ya. Her neyse benim diyeceklerim bu kadar. Biz maaşlarımızı alalım. Bu kadar yetenekli arkadaşlarımız varken ya hayatımızda bir kere federasyonun başına geçmişiz. Onu demediklerini bırakmadılar ya.
<sighs> Neyse. Ya bir şunu demek istiyorum ya. Şu an bir halkımız, bir vatandaşımız tek bir maaşla geçinebilir mi efendim? Geçinemez. Geçinemez. Diğer onlar da birkaç iş yapıyor. Yani bizim üst düzey yöneticilerimiz de tabii ki aynı anda 4-5 iş yapacaklar. Bunda bir mahsur yoktur. Aldıkları biraz fazladır. O da olacaktır. Yapacak bir şeyimiz yok. Hak eden hak ettiği kadar alır. Vergilerimiz boşa gitmiyor sonuçta. Teşekkürler. Hepinize uzay dolu sevgi günler diliyorum. Sosyal mesafeli günlerden uzak durun. Bu gezegenimizi etkisi altına alan koronadan Allah belasını versin diyorum.